Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama tabloda maalesef bir günde ciddi bir artış yaşandı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten de bu haberin ayrıntılarına bakabilirsiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda bugünkü tabloda yirmi yedi bin yüz seksen sekiz kişinin ortalama bir hafta önce uymaları gerektiğini, aslında bildikleri kurallara uymadığını görüyoruz. Muhtemelen risk aldıklarını düşünmüyor, tedbire gerek görmüyorlardı. Kalabalık ortamda evimizin dışında tedbirlere mutlaka uymalıyız ve aşımızı da olmalıyız dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Baktığımızda üç yüz elli üç bin üç yüz yirmi dört kişiye test yapıldı ve yirmi yedi bin yüz seksen sekiz kişiye vaka tanısı konuldu. iki yüz altı kişiden üzen haber gelirken yirmi beş bin yüz altmış kişi ise iyileşti. Bu durumun iyi olmadığını söyleyelim. Her zaman dediğimiz gibi bir gün sevinmememiz gerekiyor düştü diye. Çünkü iki üç gün sonra veya bir hafta sonra bu vaka sayıları, e, çok hızlı bir şekilde artabiliyor. Her zaman dediğimiz gibi gene, e, aynısı oldu. E, dün üç yüz kırk bir bin iki yüz yirmi bir kişiye test yapılırken bugün üç yüz elli üç bin kişiye test yapıldı. Ve dün yirmi beş bin sekiz yüz altmış bir vaka çıkarken bugün ise, e, yirmi yedi bin yüz seksen sekiz vaka çıktı. iki yüz yirmi sekiz kişiden dün üzerine haber gelirken bugün ise, e, iki yüz altı kişiden üzerine haber geldi. Dün yirmi dört bin sekiz yüz kişi iyileşirken bugün yirmi beş bin yüz altmış kişi iyileşti. Son tablo, son durum bu şekilde. Sizler son tablo hakkında düşüncelerinizi yorumlarda, e, belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.